Bu adam havaalanının tuvaletinde koltuk altını keser, açtığı yaraya küçük bir ilaç tüpü yerleştirir. Tuvaletteki çocuk adamı görür ve babasına söyler. Çocuk ve babası gizemli adamla aynı uçakta olduklarını görürler. Adam eski bir pilottur ve gizemli adamdan şüphelenir. Bu sırada polis merkezine bir uçağa terör saldırısı bildirimi gelir. İnternetteki videoda adam uçaktaki insanları öldüreceğini söylüyordur. Polis adamın evini bulur. Eve gittiklerinde bir ceset ve virüs deneylerinin olduğu kasetler bulurlar. Polis hemen biyolojik terör alarmı verir. Bu sırada adam uçakta tuvalete girer ve ilaç tüpünü bir spreye yerleştirir. Tuvaletin her yerine toz ilacı püskürtür. Tuvalete giren ilk yolcu hostese her yerin toz olduğunu söyler. Hostes tuvaletteki tozları siler. Fakat ilaç artık havalandırmaya karışmıştır. İlk yolcu kaşınmaya ve öksürmeye başlar. Zamanla vücudunda yaralar oluşur. Sonunda halsiz bir şekilde tuvalete gider. İlk burnu kanar, yardım için dışarı çıkar ve herkesin içinde kan kusarak ölür. Uçakta büyük bir karmaşa çıkar. Herkes enfekte olmuştur ve bu virüsün tedavisi yoktur. Sonra Ne Oldu kanalını takip etmeyi unutmayın.